Merhaba arkadaşlar. Aracımız Volkswagen Golf 7. Araç 154 binde kavramasını değiştirdik. Birazdan adaptasyonunu yapacağım. Sizden gelen yorumlarda adaptasyon videosu çekmemi istemişsiniz. Onun için bu videoda adaptasyonu göstereceğim. Şimdi programımız Odis. Odis programını açıyoruz. Şöyle teşhisi başlat diyoruz. Ben model yılı. Buradan iş emri yok diyoruz. Şimdi sistem taraması yapılıyor. Sistem taramamız bitti. Birazdan adaptasyonumuzu yapacağız. Yalnız adaptasyonu yapmadan önce şanzımandaki arızaları silmemiz gerekiyor. Şanzımanda herhangi bir arıza olmaması gerekiyor. Bu şanzımana girelim. Buradan durum hafızasını okuyun. Uygula. Devam. Kayıtlı vaka 2 diyor. Tolerans sınırına ulaşıldı. Kavrama 1. Bu tolerans sınırı da işte kavrama bitik olduğu için bu tip arızaları veriyor. Kavrama 1 veya kavrama 2 tolerans sınırına ulaşıldı diye arızalar verdiği zaman bu arızalar kavramadan kaynaklıdır. Çünkü arada kavrama boşluğu çoğaldığı için bu tip arızaları verir. Vaka belleğin silinmesi. Evet. Şu an arızalarımız silindi. Kontağı kapa diyoruz. Tamam diyoruz. Şu anda belleği reset diyor. Eski arızaları tamamen siliyor.
Evet. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Adaptasyona geçmeden önce eğer mekatronikte herhangi bir arıza varsa adaptasyon işlemi yarıda kalır. Yani kesinlikle adaptasyonu yapmaz. Şimdi mekatronikte herhangi bir arıza var mı yok mu adaptasyon esnasında belli olur. Geçelim. Tekrardan şanzımana giriyoruz. Rehberli fonksiyonlar. Mekatronik temel ayar. Uygula. Ayağımız frende. El freni çekik. Vites kolumuz park konumunda. Devam ediyoruz. Zaten siz sisteme girdiğiniz zaman sistem sizi yönlendiriyor. Şunu şunu yapın diye yönlendiriyor. Burada da 2'yi seçiyoruz. Şanzıman temel ayarı. Burada da belirtiyor zaten. Kontrol koşulları yerine getirilmiştir. Şu an birazdan aracı çalıştırmamızı söyleyecek. Birinci kademe adaptasyon işlemi sürüyor. Evet. Bu işlemi yaparken şanzımandan yüksek ses gelebilir. Bu normal. Şanzımanı vites geçişlerini yaptığı için, onları kontrol ettiği için adaptasyon esnasında bu tip sesler gelebilir. Yani bunda sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Şu an işlemimiz devam ediyor. Temel ayar işlemi doğru şekilde yürütüldü. Şu anda kontağı kapatmamız gerekiyor. Tamam diyeceğiz. Şimdi adaptasyonu kaydediyor.
Kontağı açıyoruz tekrardan. Şu anda adaptasyon işlemi bitti. Şimdi aracımızı çalıştırıp yürüteceğiz. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Bismillah. Ayağımı frenden çektim. Kendiliğinden yürüyor. Şu anda gayet güzel kalkışı. Şöyle küçük bir teste gideceğiz. Ondan sonra rampa testimizi yapacağız. Onları da göstermiş olayım. En azından sizler de araba alıp satarken bilginiz olsun. Bu tip arızalara dikkat edersiniz yani. Evet, emniyet kemerimizi takalım. Şimdi öncelikle küçük bir rampa testi yapalım. Yani burası aşağı yukarı %20, %15, %20 eğimli bir rampa. Ben genelde testlerimi burada yaparım. Çünkü kuru kavrama şanzımanlarda, çift kavramalı şanzımanlarda çok yüksek eğimlerde kaçırma toleransı oluyor. Çünkü kuru kavrama olduğu için illaki kaçırmalar olabilir. Yalnız böyle %20, %25 eğimli rampalarda test yaptığınızda kesinlikle kaçırmaması lazım. Şu anda rampa aşağı duruyoruz. Yokuş aşağı. Aracımızı R'ye alıyoruz. Şimdi aracın kendiliğinden yukarı doğru çıkması gerekiyor. Şimdi bırakıyoruz ayağımızı frenden. Bakın. Şu an ayağımı çektim. Gaza basmıyorum. Rampayı kendiliğinden çıkıyor. Bakın. Yani geride kaçırmıyor. Şimdi birazdan ileriyi test edeceğiz. D'de kaçırma var mı? Geri kaçırma var mı? Şimdi bu rampayı aracın rahatlıkla çıkması gerekiyor. Ayağımızı frenden çektikten sonra. Şimdi aracım D'de. Ayağımı frenden çekiyorum. Kesinlikle gaza dokunmuyorum. Araç kendiliğinden çıkıyor. Şimdi rampa testini geçtik. Bir de vites geçişlerini kontrol etmemiz gerekiyor. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Ondan sonra aracımız tamam inşallah.
Şimdi test yolumuza geldik. Aracımızı burada test edeceğiz. Vites geçişlerinde bir sıkıntı var mı? Kavramamızda bir sıkıntı var mı? Onlara bakacağız. Rampa testimizi bitirdik. Şimdi kuru kavrama DSG 7'lerde dikkat etmemiz gereken, yani kavramanın iyi olup veya kötü olup olmadığını nereden anlarız? Birincisi rampalarda test edeceğiz. Yani %20, %30 eğimli rampalarda test edeceğiz. Kavramada ileri veya geri kaçırma var mı yok mu? Ha şuna da dikkat edin. Mesela bazı araçlarda yokuş kalkış desteği olur. Yani auto hold. Bunun kapalı olması gerekiyor. Çünkü auto hold devredeyken aracı zaten geri bırakmaz. Kavrama kötüyse de anlayamazsınız. Bunu kapatmanız gerekiyor. Ondan sonra test etmeniz gerekiyor. Kaçırma varsa kavrama kötü demektir. O kavramanın bir an önce değişmesi gerekir. İkincisi, kalkışta silkeleme yapıyor mu? Silkeleme varsa yine kavrama arızalı demektir. Üçüncüsü, devir saatine bakacaksınız. Vites attıktan sonra araç vites değişiminde devir saati bir anda düşüyorsa bu kavramanın iyi olduğuna işarettir. Ama bu devir saati ağır ağır düşüyorsa yine kavrama kaçırıyor demektir. Kaçırıyor yani boşluğu artmış demektir. Şimdi testimizi yapacağız. Devir saatine dikkat edelim. Bakın. Gayet seri bir şekilde düşüyor. Bu kavrama kötü olsaydı yavaş yavaş düşmesi gerekiyor. Şimdi biraz seri gidelim. Bakın. Gayet güzel. Yani vites düşürdüğünüzde de tepkimesi gayet hızlı. Tepkimelere de bakmanız gerekiyor. Yani kickdown'a bastığınızda araç vites düşürürken seri bir şekilde mi tepkime veriyor yoksa geç mi tepkime veriyor? Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sizler de araç alıp satarken bunlara dikkat edebilirsiniz. Şunu da eklemek istiyorum. Bazı sürücüler veya araç alım satım yapan kişiler sadece ekspertize götürüyor aracı. Ekspertiz sonuçlarına göre hareket ediyorlar. Şimdi aldığınız araç otomatikse bunu şanzımancıya götürmeniz gerekiyor. Otomatik şanzımancıya götürmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kavramamız gayet güzel. Umarım video faydalı olmuştur. Sizlere bazı bilgiler aktarabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.